Sevgili izleyenler, Sivas Gündemi programı ile karşınızdayım. İlk haberimizle başlayalım. Depremin en ağır şekilde hissedildiği Malatya'nın Doğanşehir ilçesinde görevlendirilen Sivas Valisi Doktor Yılmaz Şimşek, depremzedeler için aralıksız çalışmaya devam ediyor. Ankara-Sivas hızlı tren hattındaki çalışmalarda sona gelindi. Vali Vekili Şakir Öner Öztürk ve Belediye Başkanı Hilmi Bilgin, yakın zamanda hizmete sunulacak Sivas Yüksek Hızlı Tren Garı ile kontrol merkezinde incelemelerde bulundu. on dört Mayıs genel seçimlerinde Büyük Birlik Partisi'nden milletvekili aday adayı olan gurbetçi iş insanı Uğur Karaca, Sultanşehir Sivas'a hizmet etmek için yola çıkacağını belirtti. Gürün Belediye Başkanı Nami Çiftçi, Gürün protokol üyeleriyle iftar yemeğinde bir araya geldi. Saadet Öğretmen Çocuk İstismarı ile Mücadele Derneği Sivas üçüncü Asliye Ceza Mahkemesi'nde görülen istismar davasına katıldı. Okul müdürüne on ay ceza verildi. Sivas'ın Divriği ilçesinde meydana gelen olayda psikolojik sorunları olan Y K isimli bir şahıs iki yüz kırk üç metre yüksekliğindeki cam seyir terasından kendisini kayalıklara atarak intihar etti. İlkbahar ayları ile birlikte karın erimesi ve yağan yağmur nedeniyle oluşan seller doktor balıkların ölümüne neden oluyor. Sivas Cumhuriyet Üniversitesi Fen Fakültesi Fizik Bölümü Öğretim Üyesi Profesör Doktor Serkan Akkoyun ve çalışma arkadaşları TÜBİTAK projesi kapsamında makine öğrenmesi kullanarak tesir kesitlerini çevrimiçi hesaplamaya imkan sağlayan bir hesaplama modülü oluşturdu. Sevgili izleyenler, Sivas Gündemi programı ile karşınızda olduk. Haberlerimizin detaylarını Sivas Haber üç yüz kırk altı nokta com sitesinden ulaşabilirsiniz. Yarın yine aynı saatte buluşmak dileğiyle, hoşça kalın.